Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte işte gördüğünüz gibi Royal Member nasıl olunur onu göstereceğim.
Saçmalıyorlar.
Ben Kıvanç, biliyorsunuz.
Ay
Ama ilk önce Royal Member nasıl olmak için oyundan çıkmamız gerekiyor.
Niye arkadaşım vardı, bakmışım vardı internet sitesinden, bir daha öyle yapın bari.
Ya çık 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 çık.
He, ayakta adam söylüyorlar.
Çıktım oyundan. Tamam. Şöyle çevirelim bir şöyle.
Aynen doğru.
Normalde buradan daha kolay olmuyor aslında, az daha zor oluyor.
Aynen öyle vallahi. Bir gün kaldı, bir gün oldu
Şimdi bir dakika.
Yok şimdi işte.
Şimdi şurada. Ha tamam, yüklendi.
Şimdi namazları kılacağım.
Bakın burada diyor ki Member'ı geçtim ben.
Birazcık oturup çay demleyeyim, çayı vereyim dedim.
Mega Member'ı da geçtim. Ben Royal Member'ım arkadaşlar.
He, bir keyif yapacağım. Ondan sonra onlar da ne yapsınlar işte, Kıvanç'la takılmışlar.
Ama ilk önce bir gruba katılmanız gerekiyor. Buraya basıyorsunuz.
Yok yok, Kıvanç'la takılmışlar. Tırnaklarını kesmiş onun elini ayağını.
Açılacak mı? Bir kere açılmıştı ama zor açılmıştı.
Sonra he, öyle işte Kıvanç'ı doyurdum. Hiçbir şey yok. Bana kızarabilir dedi. Olsun dedim, annene bile kızarır dedim.
Bilgisayardan size göstereceğim arkadaşlar.
Normal dedim. Hiçbir şey yok.
Şimdi videoyu dondurayım çünkü arkadaşlar
Kızarık bile yok. Müthiş ya.
ya da dondurmama gerek yok.
Ay ne biçim yapıyorlar arkadaşlar.
Ben direkt bilgisayardan göstereyim çünkü tabletten zor oluyor. Basılmıyor.
Cayır cayır pancar gibi çıkıyor.
Bakın arkadaşlar, grubun adı
Berbat ya.
Chill Studios. Bakın bu. Şimdi burada Join Group diyorsunuz. Join Group. Join Group deyince burada bir şey çıkıyor. Ona işte şey alıyorsunuz, yapıyorsunuz.
Boş mezar.
Öyle oluyor. Bu gruba katılıyorsunuz. Join Group diyorsunuz. Burada bir şey çıkıyor. Sonra burada bir şey çıkıyor. Onu yaptığınızda işte ilk önce Members'tan başlıyorsunuz. Sonra Mega Members oluyorsunuz. Sonra da Royal Members oluyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Gösterme videom. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.